Allah'ı anlatırken sürekli bir insana benzetiyorsunuz ama bu anlattıklarınıza göre Allah çok antropomorfik bir yapı gibi değil mi?
Yani şu doğru aslında bir gerçek. Yani insan dışındaki hiçbir şey aslında bu benim söylediğim şeylere uymuyor. Aslında ben yaratıcıyı insana benzetmiyorum. Allah'ın bazı özellikleri, isimleri, sıfatları bizde yansıdığı için, arıda yansıdığı için, güneşte yansıdığı için yansıtılana bakıyorum ve nereden yansıdığını buluyorum.
Peki burada şöyle bir soru gelebilir. Yani insan ölümlüdür. Bu durumda Allah da mı ölümlü oluyor? Ya da insan zamana tabidir. Allah da mı zamana tabi?
Şimdi burada iki tane olay var. Mesela hayat kısmında, ölümlü kısımda şöyle söyleyelim. Zati olan bir şey yansır dedik ya. Mesela ölüm zati olan bir şey değildir. Mesela hayatın olmadığı yere biz ölüm deriz. Şöyle düşünelim. Hiçbir insanın olmadığı bir yer düşünelim. Herkes ölü. Ama aslında herkes ölü değil. Hayatın olmadığı şeye biz ölüm ismini verdik. Mesela mutlak sıfır derecesini düşünelim. Aslında ısının olmadığı zaman mutlak sıfır olur. Isı demek kendisi zati olan bir şeydir. Isının olmadığı yere biz soğuk ismini vermişiz. Ay dünyaya ışığını yansıtır ama ne zaman ki ayın güneşle arasına dünya girdiği zaman artık o özelliği bitmiş olur, yansıtamaz. Yani buradaki zati olan şey aslında güneşin ışığıdır. Burada yansıtamadığı durumdaysa ayın eksikliğidir. Yani arizi diye bahsetmiştik ya, kendisinde olmadığı için o özelliği bir yerden sonra yansıtmayı kesebilir. Şimdi aynen bu şekilde de insan Allah'ın Hay ismini Muhyi ismiyle beraber yansıtıyor ama bir yerden sonra Allah bu tecelliyi kesiyor ve insanda ölmüş oluyor. Ama zati olan, yani kaynağı kendisinden olan güneşin ışığı bitmiyor. Aynen öyle de Allah'ın hayatı bitmiyor. Sadece insana verdiği o özellik bir yerden sonra kesilmiş oluyor. Diğerinde ise zamana tabi olayında ise şöyle bir durum var. Burada dışarıdan bir etken geliyor insanın içerisine. Yani Allah insanı zamanın içinde yaratmış. Bu dışarıdan insana yapılan bir etken var. Yani insanın kendi içinde olan bir özellik değil. Mesela baktığın zaman ışık da şimdi zamana tabi ama bu ışığın bir özelliği değil. Zamanı olan bir yere girdiği için otomatik olarak ona bürünmüş oluyor. Veya yer çekimi dediğimiz şey insana ait bir şey değil. Dışarıya ait bir özellik. Ben yer çekimsiz bir ortama girdiğim zaman benim özelliğim değişiyor. Aslında benim özelliğim değişmiyor. Dış dünyanın özelliği değişti. Yani buradaki dış etkenle iç etkeni güzel anlamak lazım birinci kısmı. İkinci kısmı da yansıtan olduğumuz için o özelliği sonsuz yansıtmak zorunda değiliz. Onu anlamamız lazım.
Şimdi şöyle bir durum var.
Allah'ın gücü kötülükleri engellemeye yetiyorsa ama Allah bu kötülükleri engellemiyorsa Allah da kötüdür. Ya da kötülükleri engellemeye gücü yetmiyorsa o zaman da mutlak güçlü değildir. O zaman Allah varsa ve kötülük de varsa e bu durumu nasıl açıklayacağız?
Şu şekilde, şimdi aslında kötülük var olan bir şey değildir. Bunu anlayabilmek için yine bir örneğe başvurmamız lazım. Kötülük zati değildir, arızidir. Nasıl? Mesela bomboş bir oda düşünelim. Hiçbir şey yok bu odanın içerisinde. Bu odada var olan bir şeyden söz edebilir miyiz? Hiçbir şey yoksa normalde var olan hiçbir şeyden söz edemeyiz. Bu odaya ben bir ışık getirsem, ışık odayı aydınlatır mı? Aydınlatır. Işığı çektim odadan ve artık odayı nasıl tanımlıyorum? Karanlık. Ama ışık olmasaydı ben oraya karanlık demiyordum. Yani karanlık dediğimiz şeyi biz uydurduk. Işığın olmadığı duruma biz karanlık dedik. İyilik dediğimiz mesele, cömertlik dediğimiz mesele veya ahlaksızlık dediğimiz meselelerden hangisi zati, nasıl anlayacağız? Şöyle anlayacağız. Mesela tecavüz örnek veriyorum. Bu ahlakın olmadığı durumda ortaya çıkan bir şeydir. Aslında kendiliğinden var olan bir şey değil ahlaksızlık. Kötü duygular da aynı bu şekilde iyi duyguların olmamasıyla gerçekleşir. Çünkü iyi duygularda her zaman bir şey yapmak vardır. Mesela fakir birini gördün, yardım etmek bir fiildir. Yardım etmediğin zaman kötülük gerçekleşir. Bu durumda sen bencil olursun mesela. Bunun gibi iyi hasletlerin neredeyse tamamı bir hareketle olur. Hayat da öyledir. Ölüm dediğimiz şey hayatın olmadığı duruma verdiğimiz isimdir. Aslında zati olarak var olan şey hayattır. Şimdi aynen öyle de insanların işlediği kötülükler de onların kalbindeki iyiliğin olmadığı durumda ortaya çıkar. Onların kalbinde aslında saf iyilik, o bahsettiğimiz, bulmaya çalıştığımız, senelerce filozofların uğraştığı, insanların üzerine düşündüğü, sosyologların kafa patlattığı iyilik yakalamış olsak, ki Kur'an'da bence net bir şekilde sınırları çizilmiş, bunu yakalamış olsak ve göstersek o zaman kötülükten bahsedemeyiz. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun ahlakı Kur'an'dı diyor Hazreti Ayşe validemiz bize. Allah ondan razı olsun. Onun hayatında kötülük olarak bahsedebileceğimiz hiçbir şey yok. Düşmanları da bunu tasdik ediyor. O zaman o bir şeyleri iradesiyle hareket ediyordu, işliyordu, iyilik vardı. İyiliğin tam mutlak olduğu yerde de kötülük yok. Bir devlet sigarayı engellemek için neler yapıyor? Şimdi sigarayı kötü olarak diyoruz, hayatımıza, vücudumuza ve bedenimize rahatsızlık veriyor olarak söylüyoruz. Şimdi sigarayı kaldırmak için bugün mesela büyük büyük kampanyalar yapıyorlar. Büyük büyük dernekler açılmış. Yeşilay'dan tutun işte alkolle mücadele, sigarayla mücadele için.
Üstüne çok ciddi bir yatırımı var. Sigaraların üzerine yazıyorlar vesaire vesaire. Bunları binlerce çoğaltabiliriz. Bir sürü sosyolog var, psikolog var, aynı zamanda işte doktor var. Bunların hepsi zararlı olduğunu söylediği halde doktorlar bile içiyor. Şimdi sigara gibi küçücük bir adeti kaldırmak bile koskoca devletlerin şu anda çözemediği bir meseleyken öyle zamanda öyle bir insan geliyor ki insanlar kızlarını toprağa gömecek kadar vahşileşmişken yirmi üç sene içerisinde ne amcası yanında, ne ailesi yanında, ne bir parası, ne bir malı, ne bir mülkü var. Bu zat geliyor yirmi üç sene içerisinde o insanları böyle bir pislikten kurtarıyor. Demek ki onda saf iyilik var diyebiliriz. Bu kadar insanın birleşip bir araya gelip kaldıramadığı sigara gibi küçük bir meseleyi geçtim. Çok daha büyüklerini çok rahat bir şekilde yirmi üç sene içerisinde kaldırmış, bitirmiştir. İşte iyilik ve kötülük meselesi de aslında böyle yani. Kişinin kalbinde iyilik olmadığı duruma verdiğimiz isim kötülük. Yani aslında kötülük dünyada yok. İnsanların kalbinde iyilik eksik. Öyle söyleyebiliriz.
Peki Hazreti Muhammed'e neden bu kadar değer adlediyorsunuz? Dünyanın gelişimi için birçok keşifte bulunmuş bilim adamları var. Bunlardan daha mı önemli? Yani mesela Edison'dan, Tesla'dan, ne bileyim Newton'dan daha önemli addetmenizin sebebi ne?
Şu şekilde bir insan düşünelim. Bu insana beş gün süre vermişler ve bu insan haksız bir şekilde asılacak. İnsanlar da otomatik olarak bu kişiye bir merhamet besliyorlar. Mesela Edison örnek veriyorum. Gidiyor diyor ki ya diyor ben senin olduğun koğuşa elektrik çekeceğim. Öbürü de geliyor diyor ki ya diyor ben sana her gün yemek göndereceğim. Öbürü geliyor diyor ki ya ben sana telefon alacağım. Öbürü geliyor diyor ki ben sana internet alacağım. Diyor, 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 diyor. Birisi de çıkıyor ve diyor ki ben seni idamdan kurtaracağım. Öbürü de haliyle çok sevinir yani, mutlu olur. O adam hatta onlara sinirlenir bile bazen yani. Dersin ya benim buna ihtiyacım yok, benim bambaşka bir şeye ihtiyacım var. Benim şu anda ölüm başımdayken ben bunu düşünemem der, değil mi? Şimdi o kişi de onu idamdan kurtarsa aralarından hangisinin daha fazla iyilik yaptığını söyleyebiliriz?
Tabii ki idamdan kurtarır.
İdamdan kurtaran. Şimdi aynen öyle de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kainata gelerek insanları ebedi ölümden kurtarıyor. Ve hepsini aslında ölümün bir son olmadığını, bir çıkış olduğunu, hatta bazıları için burada çektiği zahmetlerin karşılığını alacağı bir yer olduğunu söylüyor.
Ama aynı şey İncil'de ya da Tevrat'ta da geçiyor zaten aynı olgu.
Evet. Ha. İşte çok güzel. Zaten bizim için diğer peygamberler de çok kutsaldır. Ama Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hususiyeti daha vardır. Mesela onun kainatın gizli bir hazinesini keşfetmesi.
Ahlak olarak en önde olması, bunların yolunu açması ve insanlara ahlaken en üst noktada nasıl olunur öğretip bir de gerçekleştirmesi var. Onun dışında yaratıcıya nasıl şükredilir, doğru din nedir, ahiret nedir, cennetten cehennemden haber vermesi gibi ama zaten bir ateist kolay kolay bunları kabul etmiyor. Kısaca aslında insanları ölümden kurtarması diyebiliriz.
Ama tamam da şimdi mesela ben yazılım yaptım. Evet. Tüm atomları yaptım. Şeyleri programladım. Yani yoktan oluşturduğum sanal bir evrende yoktan oluşturmuş, içeriye fiziksel olarak hiçbir şey koymadan e, veri kodu yazarak dünya evreni oluşturdum. Ya böyle bir evrende meleğe niye ihtiyaç duyayım? Ben bunu anlayamıyorum bir türlü. Melekler Allah'ı yüceltir, insan Allah'ı yüceltmek zorundadır. Sürekli yüceltmek, yani böyle bir megaloman bir yapı hani gibi algılanabiliyor bu durum.
İnsanlık bundan trilyonlar yıl geçsin, yeni bir evren oluştursunlar. Onu kabul edelim mesela. Yine bir yaratıcıya ihtiyacımız var.